Zaten cıvatalarını oraya bıraktım böyle ya. Versene bana.
Şimdi motoru arka taraftan getir. Kaldır.
Ha?
Kaldır böyle doğal çevireceğim bu tarafa.
Dur şuradan bekle bir saniye.
Çevir volantan geriye. Geriye. Çevir. Çevir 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 çevir. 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 Tamam. Tamam, oldu mu? Parladı mı? Fena oldu lan.
Güzel duruyor abi uzak.
Harbi Laz oldu ha. Harbi Laz. Ne ya sen amına nasıl?
Güzel, uzaktan güzel duruyor abi.
Nasıl bir psikopatlıktır amına koyayım ya bak. Adamın bordo mavi yapmak motoru.
Buna kalsa abi arabanın şu iç kısmını da yapar da anlamıyor işte. Şunları da boya amortisör kuleleri.
Ne oldu abi?
Turgazı. Şu kapakları da boya bak. Seninkisi gibi iyi olmasa biliyor ama yapacak bir şey yok.
Ne?
Bujiler ne var?
Şampiyon RC7CC modeli.
Ne CC?
<laughs>
Bak ben amına koyduğum senelerdir topluyorum bunun kodu CC bilmem ne. Sikimde değil yani. Anladın mı? Yani o şu beynimi bununla doldurmuyorum yani bak. Şampiyon işte amına koyduğum. Kodunu ben lazım diyor. Telefon ettim mi geliyor bak şampiyon.
Yeter.
CC bilmem ne falan yani.
Bu nasıl söyledi oğlum?
Gerek var mı?
CC.
Yani senin bu saatten sonra ne işine yarayabilir o bilgi?
Enjection
Hiçbir işine. Ama kafayı dolduruyorsunuz ya.
yani
Ben değil abi, ben niye umursamıyorum? Bizde de kartal var. Ben de uğraşıyorum o kadar bunun gibi ama ben motorla hiç beni ilgilendirmiyor.
Şunu çıkartalım ya. Diğeri nerede?
Çalışsın. Bozulmadım abi. Sağlam mı? Yeter bana. Bozulunca bizde bir şey yaptım motoru. Ben bunun gibi şey değişmiyorum abi. Bozulunca yaptım abi. Kendisi de bunu çok iyi biliyor yani. Fuzuli yere para harcamaz abi. Ben harcamam. Gereksiz yere yani. Anlayan anladı mı ne işte böyle. İyi kötü abi ayağımız yerden kesse bir tane bize de kartal var. Ben de uğraşıyorum bak. Ben en çok temizliğiyle uğraşıyorum. Bunun motoru bak. Motoru şu an var ya. Çöp götürüyor, hiç temizlemiyorum yani. Bu da biliyor.
temizle.
En son ne yaptım? Şu kapak var ya, üst kapak. Şurada
Hadi geçin yemeğinizi yiyin bakayım.
o kapakları kırmızıya boyadım o kadar. Detay olsun diye ufaktan yani.
Yemeğinizi yiyin hadi.
Onu da çekmeyeceksin değil mi videoyu?
Ne? Gel.
Çek amına koyayım. Daha da yemek yiyemez miyim?
Çekeceğim mi?
O baskı balata sence durumu nasıldı bunun?
Ha, geliyor. Hep ama ayağı debriyajdaydı bunun.
Bak ben hep debriyaj hastasıyım ha.
Ya gidermiş yani daha.
O zaman.
Elini yıkadı ondan sonra elini yıka.
Biraz daha gidermiş ya.
Bunu kullanmasın. İyi yani. Yoldayken abi 360 tane
Böyle değişik.